Ocak ayında denize girdiler. Hava sıcaklığının on sekiz dereceye ulaştığı Antalya'da bugünleri fırsat bilen tatilciler denize girip güneşlendi. Türkiye'nin bazı bölgelerinde sis ve soğuk hava etkili olurken Antalya'da adeta ilkbahar mevsiminden kalma günler yaşanıyor. Antalya il merkezinde hava sıcaklığı on sekiz, deniz suyu sıcaklığı ise on yedi dereceye ulaştı. Serik ilçesine bağlı Belek beldesinde yoğunluk oluşturan yerli ve yabancı tatilciler denize girip güneşlendi. Hava sıcaklığının on altı derece olarak ölçüldüğü Kemer ilçesinde ise yerli ve yabancı turistler güneşli havanın tadını çıkardı.